Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel sıralı bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Gri mor rengi kullanacağım arkadaşlar. Bu iki ipin renklerini birbirine çok yakıştırıyorum ben. Gri 715, mor da 508 ve markası da Altın Başak iplerimin. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Sıralı güzel bir model oldu. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümlüyorum. Hemen yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak tekrardan trabzan oluşturuyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Trabzanın üzerine sık iğne 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. Yine iki tığ battı boylarında örümcek oluşturdum. İki defa doladım, iki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Birleştirdim ve sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6. Hemen yanına birleştirdim. Tekrar iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım ve trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Birleştirdim ve sık iğne 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. En sonunu oluşturalım yine bir tane daha. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum ve trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Birleştirdim ve sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur yapıyoruz. Yani çimenimiz bu şekilde. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 2 defa doladım. Ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak 4 zincir boyunda tekrardan bir tane trabzan oluşturdum. Milim ucundaki ilmeğimi tutuyorum. Trabzanın arkasından ipimi alarak bu şekilde milimin ucunda toplayacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İpimi ilmeklerin içerisinden geçiriyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. 1, 2, 3 defa milimin ucuna ipimi doluyorum. Tekrar buradaki zincirin içerisine ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine sık iğne ile birleştirdim. 2 zincirli minik kirpik oluşturacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve birleştirdim. Tekrardan iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturuyorum. Ve buradaki zincirin üzerine sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım ve trabzan oluşturuyorum.
Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bu şekilde ilmeklerimi topladım ve ipimi içerisinden geçiriyorum. Gevşek bir şekilde de düğümledim. 1, 2, 3 defa milimin ucuna ipimi doluyorum ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Birleştirdim ve iki zincirli minik kirpik oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve birleştirdim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Ve buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum. Ve ilmeklerimi topluyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İpimi geçirdim ve düğümledim. 1, 2, 3 defa doluyorum. Ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 5 tane zincir çekiyorum. Birleştirdim ve iki zincirli minik kirpik oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sık iğne ile birleştirdim. Evet arkadaşlar, şöyle biraz elimle düzenleyeyim. Buradaki kipriğimi de biraz belirgin yapayım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben hemen birkaç tane daha fazlalaştırıp o şekilde sizlere göstermek istiyorum.
Çok da güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sıralı model seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle de göstereyim sizlere. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Şöyle göstereyim. Yazma kenarında gerçekten güzel durdu. Modelim ütüsü arkadaşlar, ütülendiğinde daha güzel ve kalıp gibi duracaktır. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Sizler yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanabilirsiniz ama bu gri ile bu mor gerçekten güzel ve yakıştı. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.